Şekildeki kayığın sadece yatay yönde ilerleyebilmesi için F2 kuvvetinin şiddeti ne olmalıdır? Burada F kuvveti 200 Newton verilmiş. F2 kuvveti zaten isteniyor. Açılar 37'ye 53 derece verilmiş. Kuvveti aşağıya taşıyalım. F eşittir 200 Newton. F2 kuvveti 37 derece, 53 derece. Bizim sadece yatay yönde ilerleyebilmemiz için Y yönündeki kuvvetlerin dengede birbirine eşit olması gerekir. Yani Fy ve F2Y. Fy eşittir F çarpı sinüs 37, F2Y ise aynı şekilde karşı kenar mantığından F2 çarpı sinüs 53 derecedir. Burada Fy eşittir F2y birbirine eşitlersem Fy'de F çarpı sinüs 37 eşittir F2 çarpı sinüs 53 yazarsam F2'yi bulmak için F çarpı sinüs 37 bölü sinüs 53 yaptığımda F2 kuvveti 150.71 gibi bir Newton değerinde çıkıyor. Cevap D.